Burası end. Bu niye var lan? Abi bu
Niye var? Niye oğlum? Niye? Ne ki bu?
Şurada da Ender Dragon beni ta orada öldürdü. Yukarıda yakaladı beni. Bak daha düşmeden yukarı aşağıya doğru bir düşüyordum. Tam şurada Ender Dragon benim ağzıma yaptı. Burası da One Block'a hoş geldiniz. Burası işte ev. Burada, bu ne lan? Burada kılıcımı netherite yaptım. Göğsümü netherite yaptım bunda. Bunda şuna at verdim. Burada büyü basıyorum. Burada uyuyorum. Ee, burada da
Sıçıyorum. Hiçbir şey yapmıyor orada. Hatta bakın.
şu an inelim. Lan bunlar ne işe yarıyor ya? Korumayı çıkartıyorsun aynı. Korumayı giyiyorsun aynı. Neyse burada Rare chest var. Burada Marble Ground chest var. Madenler var. Burada bir şey var. Burada bir şey var. Burada yemekler var. Mantar çorbası var. Bir sürü. Ee, şu havucu kestim. Burada havuçlar var. Topladım şunları. Diğer havuç aşağıya düştü. Heh, burada da boncuk var. Köpek. Burada end portalı var. Az önce etten çıktı zaten. Burayı daha büyüteceğim. Ee, burada saçma sapan chestler var. Burada öldüğüm notlar var. Bir sürü. Burada hiçbir şey yok. Çöp. Bunlar da bunları kullanıyorum ben. Aşağıya büyütmek için kullanacağım da içinde ağaç ne var lan? Burada bloklar var işte. En çok burada işime yarayacak bloklar var. Ee, burada şey yapıyor. Hiçbir şey. Burada hayvan var da pandamı ay eşşoğlu eşeğin teki öldürdü de. Çanklar niye bu kadar dandik ya? Allah Allah.
Bakalım yenilenecek mi? Minecraft'ın dokuları bozuldu lan. Eski grafik. Köpek. Neyse arkadaşlar, benim azıcık şurada işim var. O zaman azıcık mola verelim. Arkadaşlar yirmi altı adet elmas topladık da şu grafikleri güncelleyelim ya. Tamam. Yenilenmiştir inşallah. Burada her şeyimiz var işte, madenlerimiz var. Önceki videoda hiç çekmemiştim. Burada öküzün biri geldi, beni buradan aşağıya at atmaya çalışmıştı. Tabi buralar yoktu. Orası yoktu. Ee, burası bak şurası bile yoktu. Orası yoktu, orası yoktu, orası yoktu. Şu, şurası vardı bir tek. Bu kadarcık alan vardı. Şu kadar. Burada kurt duruyordu işte burası. Burası, burada taşlar vardı sırf. Burada kurt oturuyordu. Manyağın herifi geldi, kurtu dövmeye çalışıyordu. Ben de aslında şundan çaktım. Oyuncu öldürdüğüm an şu işte dört bin X P falan yükseldi. Ben dokuz bin dokuz yüz yirmi altıncı X P'deydim ben. Seviyedeydim. Bir anda on dört bin dokuz yüz yirmi ikiye varınca ben de bir şoka girdim. Oyuncu benim sunucumda hangi aklı hile açabilir gerizekalı dedim. Ben de dedim ki hangi aklı açıyorsun dedim. O da dedi ki sana ne? Ben de direkt banladım geçtim. Hani düşünsenize bir sunucu açıyorsunuz, hileler yok. Ben şunların hepsi hilesiz bak. Ee, ben bu sunucuyu üç dört gündür oynuyorum. Ya çok kolay update oluyor ya. Şurada elli, elli dakika bir saat kalsan hemen upgrade zaten. O yüzden hızlı hızlı yükseldim dedim ben de. Oyuncu da geldi beni öldürmeye çalıştı direkt.
Ayrıca bir şey daha. Discord sunucum var. Oraya katılmanız lazım arkadaşlar. Orada Discord sunucum var. Discord. Anladınız değil mi zaten? Linklerde olur inşallah. Linkleri koyabilirsem. Yani olmayabilirdi ama koyabilirsem koyarım. Bunlar niye saldırmıyor ya? Lan kılıcı attım. Hayvanım. Hayvan. Of gitti kılıç gitti kılıç gitti. Of nedir ay kılıcım gitti. Neyse arkadaşlar. Şimdi ben burayı kazarak netherite çıkartacağım. Onları eriteceğim. Öf.
Ben malım. Salak gibi kılıcı attım.
Neyse arkadaşlar. Netherite çıkartıncaya kadar e, ne, netherite çıkartıncaya kadar işte kazmaya devam. Arkadaşlar şimdi hile mile yapmıyorum. Mesela ben videoyu tam durdura bastığım zaman ben başka bir şey e, bastığım zaman mesela al böyle gidiveriyor hemen. O yüzden hile mile yapmadan beş tanecik külçe topladık. Max bu kadarcık toplayabildim. Çok zor çıkartması. Zaten beş saatte anca kırılıyor şey. Ee, benim kılıç yapmam lazım. Oraya envanteri niye boş diye sormayın. Çıkan eşyaları gereksizdi bayağı, ben de attım boşluğa. Gittiler bile. Çünkü çok gereksiz eşyalar çıkıyor içinden. Haydi kılıç yapmaya. En gıcık olduğum şey ne biliyor musun? Şunu yapmak. Kılıç. Kazmayla. Botumu da yapayım. Toplamışken hazır. Botumu da yapacaktım, yapamadım. Ben şunları bir atayım ya. Demiri ne yapacağım ben?
Demirleri atayım da büyüsü iyi mi? Ya atayım ya, Netherite'ı yapıp şey yaparız daha iyi. Bu arada arkadaşlar ben ölmüştüm, tamam mı? Bütün eşyalarım gitmişti. Baştan Netherite set olmaya çalıştım. Aslında buradaki tüm başarımlar bitti. Hepsi full abi. Bakın. Bütün başarımlar bitti. Yapmam gereken hiçbir başarım yok. Hepsi full. Bakın. Bakın arkadaşlar. Full.